Kültür, sanat ve tarih çalışmalarıyla öne çıkan Şehitkamil Belediyesi Gaziantep'in tarihine ışık tutacak 3 eser daha kazandırdı. Şehitkamil Belediyesi tarafından gerçekleştirilen Kültür Yayınları 100. Yıl Kitap Serisi'nin lansmanı gerçekleştirildi. Şehitkamil Sanat Merkezi'nde düzenlenen toplantıda Profesör Doktor Zeynel Özlü hazırlamış olduğu Mercidabık Savaşı, Dülük Baba ve Nizip Savaşı adlı 3 tarih kitabı tanıttı.
Yapıldı, hazırlandı ve inanın parmaklarım uyuştu bunu yetiştirene kadar. Şehrimizi Mercidabık Savaşı'yla çok farklı bir şekilde Türkiye'ye, dünyaya tanıtabiliriz. İnşallah dedik hem Gaziantep'imizin 100. yıl dönümüne güzel bir armağan olsun.
Profesör Özlü'nün ardından sözü alan Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu ise belediye olarak yapabilecekleri olduğunu ama kitap basımının ehlinin ayrı olduğunu söyledi.
Şehrin kültürel, sosyal hayatına katkı koyabilmek adına imkanları en üst düzeyde kullanmaya gayret gösteriyoruz. Bu konuda üniversitemizde yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde serilerimizi devam ettiriyoruz. Orada sağ tarafta görmüş olduğunuz eserlerin hepsi Gaziantep'in geçmişiyle ilgili eserler. Eğer bu tür akademik çalışmalar varsa biz seve seve onun arkasındayız. Özellikle akademik camia tarafından yapılmış olması bizi rahatlatıyor. Yoksa kulaktan dolma bilgilerle derlenen eserler var. Bunlar bize geliyor ama biz bu eserlerin basımıyla ilgili hiçbir zaman taraf olmadık. Çünkü yarın bunun sorumluluğu var. Bizden sonra bu yanlış bilgilerin yanlış olarak aksetmemesi adına akademik çalışmalara destek vermeye devam edeceğiz. Tüm basın camiamıza bundan önceki çıkartmış olduğumuz eserlerin tanıtımında vermiş oldukları destekler için teşekkür ediyorum. İnşallah biz bu tür çalışmalar oldukça yenilerini eklemeye devam edeceğiz. Emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma ve Zeynel Hocama teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Toplantıda son sözü Türkiye Büyük Millet Meclisi İdare Amiri ve AK Parti Gaziantep Milletvekili Ali Şahin aldı. Şahin, Gaziantep'in ticaret ve sanayi şehri olduğunu belirterek kültür ve sanat yapılarının gelecek nesillere taşımanın kıymetli olduğunu söyledi.
Bu zenginlikleri ön plana çıkartmak, yazılı metinler haline dönüştürmek, şehrin kültür dokusunu, sanat dokusunu kalıcı basılı materyaller haline dönüştürerek gelecek nesillere taşımak çok kıymetliydi, çok değerliydi. Bunun eksikliklerini, şehrimizin tarihini, medeniyetimizin tarihini, şehrimizin tarihte jeopolitik anlamda ne tür değerler arz ettiğini görmemiz ve gelecek nesillere aktarmamız açısından gerçekten çok önemliydi. Aslında tarih köşesinin ne kadar önemli bir noktasında hayat sürdüğümüzü ortaya koymak adına bu eserleri ortaya koymuş. Bu anlamda da ben hem belediye başkanımıza, emeği geçen belediyemizde herkese, Zeynel Hocama teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum.